Şimdi bir başka konu yine bugünlerde iki gündür çok gündemde ve dünyayı ilgilendiren bir konu ve endişe uyandırıcı bir konu. O da şu, lütfen ayrılmayın.
Tamam.
Rusya tarafı bir açıklama yaptı. Diyorlar ki biz diyor Rusya, biz bu savaşta diyor hipersonik füze kullandık. Hipersonik balistik füze. Yani sesten 10 kat hızlı falan galiba bunlar. Böyle bir sesi
Evet.
Evet, 10 kat.
sesten 10 kat hızlı.
Önce 5 katla başladılar, 10'a çıkardılar sonra.
Bunun bir görüntüsü var mı Onur sende? Ha şimdi geliyor mu? Oo tamam. Hadi görelim bakalım. Bu mu hipersonik?
Film var.
Sol üstte de Çarlık armasını koymuşlar.
Ne, hangi, nerede?
Sol üstte.
Sol üstte.
Ha, solda. Onların yayınladığı görüntü zaten bu.
Çift başlı.
Görüyoruz şimdi bakın. Bu mu hipersonik füze dedikleri?
Evet efendim, bu.
Bilmiyoruz sonuçta.
Yani şeydeki video görüntülerde ve Rusların yaptığı açıklamalardaki bunu ifade ediyorlar.
Ruslar bunu söylüyorlar. Yani bu doğrudan savaşta bunu kullandık diyor değil mi Onur Ruslar? Tam emin değiliz. Yani bir şeyi merak ediyorum. Bu çok etkili bir şey midir? Yani füze midir? Yani savaş
Evet, çok, yani daha doğrusu asimetrik etkileri çok yüksek olan bir füze.
ne demek asimetrik?
Bu şu efendim. Bunun en büyük özelliği sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi aslında Ruslar bunu 70'li yılların ortalarına, 75'tir itibaren geliştirmeye ve kullanmaya başladılar. İlk olarak sesin 5 katı hızı, 5 Mach'ta. Yani bu da ses saniyede 340 metre hızla yol alır. Dolayısıyla işte 5 kere 3 15, 1700 metre saniyede. Şimdi düşünün yani 1700 metre. Yani bir piyade tüfeğinden merminin çıkışı hızı 850 metredir.
Öf, çok, çok acayip.
Yani iki katı neredeyse. Yani inanılmaz bir sürat.
En son 10 katına mı çıkarttılar?
Şimdi bunların 10 katına, yani saniyede 3400 metreye çıktığı ifade ediliyor. Bu bazı avantajlar sağlıyor. Bir, radarda tespit edilmesi çok güç. İki, buna karşı balistik karşı füzelerle, mesela Patriot'larla ya da S-300, S-400'lerle bunları vurabilmek neredeyse imkansız.
Peki bu askeri literatürde Rusların elinde sesten 10 kat hızlı hipersonik balistik füze vardır diye bilinir mi?
Biliniyor.
Yani bu bir palavra değil.
Evet, bu yok, hayır, bu palavra değil. Bunun bilindiğini biz kendi Rus doktrinleri öğrenirken de bunu biliyoruz. Var.
Peki
Ama nasıl bir şeydir, hani bu mudur? Muhtemelen de budur hani tahmin ediyorum.
Ukrayna Savaşı'nda bunu kullandık ne demek istiyorlar? Yani biz böyle bir bombayı kullandık diyor Ukrayna Savaşı.
Evet, bu işte farklı bir anlama geliyor.
Ne anlama geliyor?
Bu şimdi bakınız, böyle bir füze var elinizde. Radarda tespit edemiyorsunuz. 2000 kilometreden atabiliyorsunuz. Balistik füze ve yüksek irtifadan bu çıkıp işte ondan sonra geliyor. Hani karşı bir füze sistemiyle vuramıyorsunuz şu anki teknolojiyle. Şimdi siz bunu oturup işte yer altındaki sığınaklara vesaireye filan karşı kullanır mısınız?
Kullanmazsınız. Daha önemli bir şey için kullanırsınız, değil mi? Hani yeraltı sığınakları için falan zaten ellerinde füze sistemleri var. Yani yere çarptığı zaman patlamayıp işte burgu şeklinde gidip, evet.
Peki ne anlama geliyor? Niye böyle diyorlar? Niye kullanıyorlar?
Yani bu bence iki sebebi var efendim. Bunların Rusların aldığım bilgiler, yani son bu şeyi duyduğumdan beri yaptığım araştırmalarda aldığım bilgiler, Rusların bunları Amerika'nın uçak gemilerine karşı geliştirdikleri. Çünkü uçak gemileri bunu önleyemiyor. Uçak gemilerinin üzerindeki sistemler, uçak gemilerini koruyan savunma sistemleri
İyi de Amerika yok ki Ukrayna'da. Uçak yok, gemi yok, Amerika yok.
evet yok. Ama kullandığı şöyle 11 uçak gemisi var Rusların, Amerikalıların, Rusların 2 gemisi var.
Var efendim, var.
Çinliler de ikinciyi yapıyorlar.
Kuzey Ege'de var.
Hayır, şu anda diyorum ona karşı kullanmıyor. Ukrayna'ya
Ama şöyle bir şey var. Yani bakınız burada Ukrayna savaşı sadece Rusya ile Ukrayna arasında olmuyor.
bir şey mi? Şu mu? Bir diş gösterme mi?
Evet, kesinlikle. İki tane dedim.
Ha.
Bir, psikolojik olarak bölgedeyim, güçlüyüm mesajı vermek. İkincisi de muhtemelen deniyorlardır. Yani belli kritik hedeflere vurmak suretiyle. Yani bölgeye girerseniz, hani biraz önce komutanım da bahsettiler. Yani mesela bölgeye bir Karadeniz'e bir uçak gemisi girmesi vesaireye karşı da yani biz hazırız. İşte mayınlarla bütün birleştirdiğiniz zaman bir taraftan mayın üzerinden bölgeye olası bir, hani bu olmaz inşallah ama olası bir NATO harekatını önlerken aynı zamanda yani uçak gemilerine karşı, yani uçak gemilerinin aciz kaldığı böyle bir silahı da burada göstererek aslında bir gövde gösterisi, bir güç gösterisi yapıyor diye bu benim değerlendirmem.
Anladım. Peki şimdi ben şu fotoğraflardan, resimlerden bunun hipersonik füze olup olmadığını bilemeyiz dediniz. Niye öyle dediniz?
Evet. Ya çünkü net bir şekilde bunu literatürde hani Ruslar sık kullandığı bir silah değil.
Yani bu görüntülerden anlaşılmaz mı hipersonik olup olmadığı?
Geçmişte ne zamanlar ya değil. Çünkü bunlar düşüş anları efendim. Yani düşüş anlarında
Ve çok pahalı efendim bunlar.
Patlaması farklı değil de hızı farklı.
yani burada önemli olan hız. Bu ivmelenmeyi ilk çıkış, namludan çıkıştan itibaren ivmelenme o maksimum sürate geçinceye kadar bir şey var.
Çok pahalı tabii.
Biz onu göremiyoruz. Onu görebilsek diğer füzelerden ayırırız.
Ha, o yüzden diyorsunuz bunu bilemeyiz diyorsunuz.
O yani bunun çıkışından itibaren belli bir mesela bir 10 kilometre 15 kilometrelik o ivmelenme süresini görebilsek bunu karşılaştırırız. Deriz ki S-400 böyle bir ivmelenme yapamaz.
Çok iyi.
S-300 ya da Patriot bunu biliyoruz çünkü onların da ivmelenmelerini biliyoruz.
Bu hipersoniktir deriz diyorsunuz.
Evet, bunu aşıp aşmadığını anlarız.
Ha. Çok iyi anladım dedim.
Zaten demin düşüşü gözükmüyor. O bina patlama anı var ya, Onur'un verdiği şeyde, görüntüde. Bakın orada füzenin, bak şimdi bak hop gözükmüyor bile düşüş anı. O kadar hızlı.
Çok hızlı ama
Ya ama bu diğer füzelerde de Hakan Bey benzer şey.
bu kadar hızlı olur diyor.
Burada ayırt edici özellik, hayır, namlu çıkıştan ivmelinceye kadar geçecek süredeki o ivmesi, hızı ve alabildiği irtifası.
Havadaki hızı mı?
Ya ben konuyu bilmediğim için ben şekline
İşte havadaki hızı oluyor aynı zamanda.
Fizik yani.
ben konuyu bilmediğim için şekline şemaline bakarak bu Şu füzedir, bu füzedir denemez diyor.
Bu zor. Yani burada sadece Rusların dediğine inanırsak inanırız, inanmazsak inanmayız. Ama neticede bunu gerçekten bilmek istiyorsak dediğim gibi yani o ivmelenme ve ivmelenme esnasında atmosferde aldığı, kat ettiği yolu bilirsek zamana bölüp ona göre deriz ki ya bu diğer füzelerde şu kadardır, bunda bu kadar farklıdır ya da değildir diyebiliriz.
Peki bunların düştüğü yerde yarattığı tahribatın <coughs> gücü diğer füzelerin düştüğü yerde yarattığı tahribatın gücünden fazla mıdır?
Hemen hemen aynı. Yani ya benim bildiğim evet, yani hemen hemen aynı.
Tahribat
Çünkü burada dediğim gibi önemli olan tahribat zaten belli bir tahribat. Yani S-400'de vursa benzer bir yani diyemeyiz yani şu bu kadar tahribat, ama bunun ayırıcı özelliği hız ve irtifası.
hızı.
Yani bu, çünkü şöyle düşünün. Şimdi bakınız, siz önleyici sistemlerinizi geliştirirken bu füzelerin rotalarına ve alacağı irtifaya göre bir önleme zamanı yaparsınız.
Bunun önlenmesi mümkün değil.
Yani zor.
Ayırt edici. Peki bu kaç kilometreden atar bunu?
Göremiyorlar. Radarlarda da çoğunlukla 2000 kilometre.
Ne diyorsunuz ya?
Tabii 2000 kilometreden evet, evet vurabiliyor.
Bu Rusya'nın ta başka bir noktasından.
O yüzden işte bu denizdeki uçak gemilerine o yüzden tehdit oluşturabiliyor.
Peki böyle
Hazar'dan atıyor bildiğimiz kadarıyla.
bunun hedefini
Hazar Denizi'nden atıldığını öğrendim.
tam isabet etme açısından başarı oranı nedir?
İsabet oranı yüksek efendim. Çünkü dediğim gibi 70'li yıllardan beri Ruslar bunu geliştiriyorlar.
Yüksek.
İlk başta 5 Mach suretindeyken şu an 10 Mach'a çıkarmış durumdalar. Bu da %100, yani büyük bir başarı. Vuruş kabiliyetleri itibariyle de düşünün, denizde hareket eden bir platformu vurabiliyor. Yani evet, o yüzden vuruş hassasiyetinin de yüksek olduğuna dair raporları okuduk.
İsmail Hakkı Bey. Buyurun Eray Bey, çok teşekkür ediyorum.
Buyurun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Siz ne diyorsunuz bu hipersonik füze?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben tabii. Yani şu anda 3 cins füze var hemen hemen. Hatta daha fazla da olabilir belki ama bir subsonik dediğimiz şeyin altında uçan, ne diyelim, ses hızının altında uçanlar var.
Sağ olun.
Mesela şeyler böyle, şey füzeler, balistik füzeler böyle. Atmosferin dışına çıkıyor, ondan sonra oradan aldığı ivmeyle yere geliyor. Şeyler var, süpersonik füzeler var 5 Mach'a kadar. Yani 5 Mach ne demek? 5 Mach şeye göre değişiyor tabii. Mach'ın durumu yüksekliğe göre değişiyor. Ses deniz seviyesinde 340 metre bölü saniye ama yukarı çıktığınız zaman 20 bin fite, 30 bin, 40 bin fite ses, o hız azalıyor. Sesin hızı azalıyor. Ve 5 Mach, 10 Mach dediğimiz zaman 5 Mach'a kadar süpersonik füzeler. Bu hemen hemen birçok ülkede var. Bazı ülkelerde var özellikle. Japonya falan da geliştiriyor. Hipersonik füzeler 5 Mach'ın üzerinde olanlar. 20 Mach'a kadar çıkacak şekilde çalışma yapılıyor şu anda. Bunların özellikleri hızlı olmaları. Yani tabii ki şeye konan, Başlıkta bulunan tahrip maddeleri önemli. Vurdukları zaman meydana getirdikleri zayiat açısından. Bunlar füze olarak yerden atılabilir, karadan, uçakla atılabilir. Ayrıca bunlar yine şey füzesi olarak, seyir füzesi olarak da yapılabilir. Öyle de kullanılabilir. Tabii seyir füzesi olduğu zaman çok daha kötü yakalanması mümkün değil. Yine yakalanması mümkün değil. Çünkü biz balistik füzeleri, yani balistik füze ateşlendiği andan itibaren belli bir yükseğe çıktığında radarlar onu tespit ediyor. Muhtemel düşeceği yeri tahmin ediyor ve ona göre hava savunma sistemleri şey alıyor.
Devreye giriyor.
Stand by duruma geçiyor ve hedefi takip etmeye başlıyor. Şimdi bunlarda böyle bir şey yok. Bunlar atıldığı andan itibaren çok kısa sürede hedefe geldikleri için bunları radarla takip etmek mümkün değil.
Evet.
Birisi bu. Yani birincisi bu.
En önemli özelliği bu.
İkincisi, burada bunun kullanmasının nedeni iki tane kullanıldı. Biliyorsunuz şeyin bir Putin'in bir nükleer silah kullanma tehdidi var. Bunların üzerine nükleer başlık takılabilir. Amerika diyor ki karışmayın işime. Bakın bunları ben attım, kullanıyorum. Zaten tespit edemiyorsunuz. Üzerine nükleer başlık takar öyle atarım. O zaman hiç farkında olmadan bu füzeler size gereken şeyi gösterir. Durumu gösterir diyor.
Yani NATO'ya mektup yazıyor burada.
Bir başka konu,
Amerika'ya mektup.
NATO'ya gönderiyor mektubu, Amerika'ya doğru.
evet, NATO'ya mektup yazıyor.
Ama tabii yemez ya.
Evet. Yani NATO demek Amerika demek zaten. NATO'nun çok fazla bir şeyi yok. Yani NATO ülkelerinin. Bir başka konu da şu. Şu anda Kuzey Ege'de Amerikan uçak gemisi var. Orada uçaklar hazır bekliyorlar, Amerikan uçakları. Dolayısıyla biraz evvel uçak gemisi konusu gündeme geldi. Amerikalılar şu anda orada uçaklarını bekletiyorlar ve gerektiği zaman da kullanılmak üzere hazır duruyor uçaklar.
O zaman ona da parmak sallamış oluyor.
Yani onun için oraya, evet, ona da evet, ona da tehdit ediyor.
Kesin. Olası Karadeniz konusu da.
Yani şöyle yapıyor. Elinde bakın elinde nükleer silah var. Elinin altında diyor ki ben nükleer vesayet benim elimde. İstediğim zaman bunu kullanabilirim. Bütün dünyayı korkuttu böyle. İkincisi, bu füzeleri kullanıyor.
Üçüncüsü.
Hiç farkında olmadan tepenize böyle cehennem ateşi gibi şey gelir. Farkında bile varmazsınız diye onları da kullandı. Amerika'ya diyor ki sen de bir takım birlikler getirdin buraya. Bu füzelerle bu birlikleri imha ederim. Yani bu üç konuda evet,
Çok iyi anladık. Çok teşekkürler.
Yani nükleer düğmeye basacak adam da şu anda yok yani.
Amerika'yı baskı altında tutmaya çalışıyor. NATO'yu baskı altında tutmaya çalışıyor. Evet.
Öyle. Yemez.
Ya bir
Hayır şöyle, mayın konusu da bu konuda.
Belli olmaz tabii yani ne olacağı.
reklama gideyim de reklamdan sonra şu Rusya, Çin, ABD bir 3. Dünya Savaşı lafı yine ayyuka çıkmaya başladı. Biraz onu konuşalım kısa bir aradan sonra.